Herkese merhaba. Videoya başlamadan önce emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Korkunç kaza, Tunceli Elazığ Karayolu'nun on dördüncü kilometresinde meydana geldi. Virajı alamayan motosikletin bariyerlere çarpması sonucu sürücü Fatih Y. ile arkadaşı Müge S. yaralandı. Kazada, Müge S'nin kolu koptu. Kaza, akşam saatlerinde Tunceli Elazığ Karayolu'nun on dördüncü kilometresinde meydana geldi. Fatih Y'nin kullandığı motosiklet, sürücünün kontrolünden çıkarak bariyerlere çarptı. Kazanın etkisiyle yirmi metre sürüklenen motosikletteki sürücüsü Fatih Y, yaralanırken, arkadaşı Müge S'nin ise kolu koptu. Çevredekilerin ihbarıyla kaza yerine çok sayıda ekip sevk edildi. Yaralılar, sağlık görevlilerince yapılan ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla Tunceli Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Acil serviste tedaviye alınan Fatih Y. ile Müge S'nin sağlık durumunun ağır olduğu bildirildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.